Herkese selamun aleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar sakın bu Mahmut Tuncer'in veya bu adamın sunduğu bu ilaçlara inanmayın. E, sakın inanmayın. Nerede bizim ilaçlar? Öbür tarafta mı? Çevre getir getir getir. getir kolisiyle getir bakayım getir. Sakın inanmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben de göstereceğim kolisiyle sizlere. yok. Bu anlamda ki asıl üstü adam evet, siz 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 Sen oldu değil mi adamın? Vallahi billahi yok. Bu kadar iş yerinde ilan veren arkadaşlarımıza meydanda sürdüm. En evet arkadaşlar ben Ankara'dan insan, arıyorum bak bu videoyu atıyorum kimse almasın da, da, arkadaşlar inanmayın yalan arkadaşlar ya bakın bir şey söyleyeceğim bir dakika belki insanlar farklı düşünebiliyor Arkadaşlar, görsettiği kutulara bakın. İşte arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Arkadaşlar buraya koyuyorum bak. İşte arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Hanım şuraya diz bakayım şunları. Arkadaşlar, arkadaşlar kutulara bakın. Bakın. Arkadaşlar sakın inanmayın. Bu Mahmut Tuncer'in programında Mahmut Tuncer kefilim dedi ve bu hoca bu yalan söyleyen bu Cavat mı? Kavat Affedersiniz. Şu da şarkıcı Cimilli boz. Bo. Cimilli boymuş şerefsiz. Biz de buna güvendik sanki adam zannettik. Şu Moruk teyze de yalan söylüyor. Şunları çek şunları. bak. Bize gelenler. Arkadaşlar bize gelenler. Bir tane bize faydası yok. Hiç faydası yok arkadaşlar. Korisi de işte buyurun. Korisi de burada arkadaşlar. Ya Mucize bak, ilaç. Yalana bak, yalana bak. Kesinlikle inanmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu mutlaka izleyin. Mutlaka. 115 lira kargo parasıyla beraber verdik. Bak bak yalan söylüyor. cimiri miydi neydi bu adam?